Merhaba, ben Anıl Kaya. TYT'de 5564. oldum. Sayısalda da 5383. oldum. Öncelikle Pakodemy'yi ben dışarıda çok kullanıyordum. Hani ben okulumda da gündüzüydüm, yurtta kalmıyordum. O yüzden genel olarak vaktim dışarıda geçiyordu. Okuldan çıktıktan sonra dershaneye giderken olsun bir saatlik bir boşluk vardı. Yemek yerken falan da yemeğimi bitirdikten sonra mesela test çözüyordum. Onun dışında metroda da test çözüyordum. Bunları hep Pakodemy'den çözüyordum. Çünkü kitap taşımak zor oluyor. Ve benim çantam, ya ben çanta taşımayı sevmiyorum. O yüzden genel olarak okulda önemli olan kitapları koyuyordum sadece. Test kitaplarını da evde çözüyordum. Onun dışında dışarıda çözmem gereken her şeyi Pakodemy'den kullanıyordum. Her şey vardı çünkü bütün sorular, yani 350 bin yakın soru var. O yüzden ihtiyacım olan her şeyi de oradan çıkarabiliyordum. Çok rahat oluyordu benim için. En çok kullandığım özelliği de FKB denemeler kısmında karma deneme çözümü vardı. Son 6 ayda konular kaldırıldığı için daha çok deneme çözmemiz gerekiyordu ve bu son 6 ayda ben daha çok denemeye yönelmiştim. O yüzden çokça deneme çözmem gerekiyordu. Bu konuda da Pakodemy bana çok yardımcı oldu. Çünkü her türlü soru var. Kolaydan zora her şeyi görebiliyorsunuz. O yüzden çok avantajlı Pakodemy bu konuda. Karma denemeleri çözerken bazı konularda mesela eksiğim olduğunu fark ediyordum. Bakıyordum mesela zorluk seviyesi 4 diyor. Bu bana zor geliyordu. Hani soruyu çözerken onu hissediyorsunuz. Böyle soruyu evet ya ben bu konuda bir sıkıntı var gibi geliyordu. Öyle olduğu zaman ben hemen o konuyu not ediyordum. Canlı dershaneden konu tekrarını dinliyordum. Sonrasında işte tekrar basit bir zorluk seviyesinden 2'den olsun 3'ten olsun arttırarak böyle devam ediyordum. Evet artık ben bu konuyu anladım, çözebilirim dediğim zaman tekrar karma denemelere geçiyordum. Böyle böyle konu eksiklerimi de sürekli kapatmış oluyordum. Konuyu dinledikten sonra test çözerken de uygulama ilk başta basitten zora doğru kendisi götürüyor zaten. Ve o da anlıyor hani bir yerden sonra zorları da çözebilmeye başladığınızda evet konuyu oturttuğunuzu anlıyorsunuz. Aynı zamanda denemeleri çözerken yapamadığım soruları forumda paylaşıyordum. Başka insanların forumda paylaştığı soruları da ben çözüyordum ve bu şekilde hani zor, bazı insanları işte düşündüren soruları tekrar tekrar görüyordum. Bu sayede sınavda çıkabilecek eleyici soruları da anlamış, böyle ayırt etmiş oluyordum. Türkiye 5300.sü olarak bu başarımı sağlamamın en büyük sebebi planlamaydı tabii ki. Hani plansız bu süreç olmuyor. İlla bir yerde takılıyorsunuz. Bu konuda da Pakodemy çok yardımcı oluyor. Planlarım sistemi vardı. Mesela ben normalde de ajanda tutuyordum ama aynı zamanda dijital olarak bildirim gelmesi olsun, uzun bir süre çözmediğiniz konuları hatırlatması olsun. Pakodemy bu konuda size çok yardımcı oluyor. Pakodemy sizin ne yaptığınızı, hangi soruları çözdüğünüzü, hangi konuları çalıştığınızı tutuyor ve size sonradan bunu gösteriyor. Bu şekilde mesela hafta sonunda ben baktığımda oradan bu konuları çalışmışım, bu konularda hala şeyim var, çalışmam lazım gibisinden. Ertesi hafta için tekrar planımı yapıyordum ya da tamam bu konuları çalıştım artık, bunların üstüne daha fazla gidebilirim, soru çözebilirim şeklinde. Bana o konuda çok yardımcı olmuştu. Daha çok dengeli, düzenli bir şekilde sistemi götürmenizi sağlıyordu. Hani boşluğa düşme hissi olmuyor. Sürekli dengeli bir şekilde ilerliyorsunuz Pakodemy ile. Pakodemy'nin tercih simülatörünü kullandım. Tercih simülatörü de çok kolaylık sağlamış. Yani direkt puanınızı giriyorsunuz. İstediğiniz şehir olsun, bölüm olsun her şeyi yazabiliyorsunuz ve direkt size sıralıyor. Ben şey için kullanmıştım. Sadece 2000 ile 10.000 arasında hangi üniversiteleri yazabilirim sayısal olarak buna bakmak için kullandım. Ve kendim araştırdığımda gördüklerimde birebir aynı şeyleri gördüm. Direkt hiç araştırmama gerek yokmuş aslında. Pakodemy tercih simülatörü sizin için her şeyi direkt önünüze seriyor. Çok mantıklı bir yol eğer üniversite şey olarak bakmak istiyorsanız nerelere yazabilirim diye. Sınav sürecinde Pakodemy'yi kullandığım gibi sonrasında tercih döneminde de Pakodemy bana çok yardımcı oldu.
Tüm bu YKS sürecini Pakodemy sizinle birlikte geçiriyor ve size çok yardımcı oluyor. Ben Türkiye 5383.sü olarak Pakodemy'yi iyi ki kullanmışım diyorum. Eğer siz de bir derece yapmak istiyorsanız, istediğiniz üniversitelerde okumak, istediğiniz mesleği yapmak istiyorsanız Pakodemy'yi emin bir şekilde hani benim tavsiyemi dinleyerek kullanabilirsiniz. Ben size kesinlikle Pakodemy'yi öneriyorum.